Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, zaten bundan önceki testi Blue videomda söylediğim gibi. Arkadaşlar bir üzeri canlı yayında bir ordu oluşturmuştuk. Bir ordu yapmıştık ve orduyu ne kadar gidebileceğini test edecektik. Yani bundan önceki video zaten söylemiştim. Öyle bir bunu da bir challenge'ını yapayım dedim arkadaşlar. Ve bir üzeri Stick War Legacy güncelleme gel demiştim. İşte güncelleyerek yani güncelleme butona bastım işte. Onu, yani dedim zaten işte güncellemiştim. Arkadaşlar güncellemede bakın sadece bunun devamını getirmiş. Zaten sadece bir 7 hafta falan yani çok bir şey değil. Bu arkadaşlar yani pek tek güncelleme bu oldu arkadaşlar. Bayağı kötü oldu. Neyse arkadaşlar biz girelim. Aslında arkadaşlar ben daha demin video çektim. 7. geceden 17. geceye kadar geldim. Ama o videoda ben 1080p yapayım demiştim ve 1080p 20 dakikalık video çekilmiyormuş abi, yani onu anladım ben. Yani 18 dakikalık falan ya bilmiyorum arkadaşlar. Çekin derdim, çektim ve olmadı arkadaşlar. Devam ete basalım. 17. geceye kadar geldim. Kaybımız sadece bir tane okçuyla bir tane şey kılıç, yani bizim bu oyunun başına verdiği kılıçla. Öyle arkadaşlar yani kötü oldu. Size gösteremedim oraları ama. Neyse artık yani onu üzüldüm yani. Hani neyse artık. Evet bu challenge bu şey bu orada bayağı iyi arkadaşlar. 4 Stone Giant, evet Stone Giant. Zehirli zombiler geliyor değil mi? Tamam. Şimdi evet Dead Car gelsin arkadaşlar. İşte öyle çektim ama işte oraya ya videoya şey yaptığımda zaten kaydettiğimde bir anda zaten video olmamış, 00 saniye gösteriyor yani aslında kaydediyor ama kayıt butona basınca o çöküyor, gidiyor video, değişik bir şey oluyor. Neyse işte bundan önce Tasti Bloğu'nun videosunu attım arkadaşlar, onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu ordunun arkadaşlar, bu ordu bayağı iyi bir ordu aslında yani. Ya Stone Giant'lar çok iyi yani. Bence bu ordunun en büyük avantajı Stone Giant'lardı diye düşünüyorum arkadaşlar yani. Ben öyle düşünüyorum. Öyle düşünüyorum öyle zaten abi Stone Giant yani. Bir de Griffon da bayağı iş yapıyor. Evet. Zaten abi Stone Giant'lar bayağı güçlü ya. Baksanız adamlar zaten deliyor geçiyor yani. Abi okçu öldü ya. Okçu öldü ya. Okçumuz öldü arkadaşlar abi zaten Stone Giant'lar gerçekten bayağı güçlü. Yani adam bir tane vuruyor zaten herkes ölüyor yani, deprem yapıştırıyor. Bu video 20 dakikalık video olacak arkadaşlar. Yani ilk kez 20 dakikalık bir Stick War Legacy videosu çekeceğim.
Evet, deve öldürmüşüz abi adamı. Nasıl bir öldürdük? O ölen okçu da zaten anlattığınız üzere elit okçulardan. Abi zaten Stonegate'e baksanıza bir vuruyor. Adamların ayakları koksa ayaklarının kokusunu ölecekler yani hani. <laughs> Adamların ayakları koksa abi. Yani Stonegate'da ayakları kokuyor mudur bilmiyorum ama. Ayakları koksa onu öyle öldürür. Kokudan öldürürler düşmanlar yani. Neyse. Abi bir tane daha okçumuz öldü. 4 okçu kaldı totalde. Bir şey diyeceğim, bu videoda final olabilir ha. Yani ya da olmazsa da zaten Stone Giant'lar ve Griffon sayesinde olur arkadaşlar. Zaten bu orada akış tahmin ettiğiniz üzere zaten okçu uzakçı bir ordu değil, atak ordusu. Develi boss. Hadi bakalım. Abi altın okçudan korkmuyorum. Altın okçunun çünkü bayağı canı var. Ölmez yani. Kolay kolay ölmez o. Ama öldürür. Kolay kolay öldürür abi. Abi Detkay da kolay kolay ölmüyor ama. Abi altın okçu ananı. Oğlum dur dur dur, video çıksın abi, video çıksın, hemen ölmeyeceğiz. Hayır öyle bir şey yok. Abi Sparta ölüyor, hayır. İzin veremem, izin veremem. Abi neredekini seçiyorsun ya? Arkadaşlar kötü durumdayız. Abo bu video final gibi geliyor yani. Stone Giant'lar da tek başına çok yaşayabilir mi? Yaşayamaz ya abi. Bosslar da gelecek. Bas abi, bas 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 bas. Daha demek ki videoyu işte size göz çek atabilseydim kötü yani, güzel olacaktı ama en azından o videoyu izlemiş olacaktınız. Bu orduyla bayağı bir zaman geçirmiştim o da. Ya bir tane Stone Giant öldü mü? Oğlum benim bir tane Stone Giant'ım öldü gibi geliyor bana. Ha yo, 3 tanesi yani neymiş pardon. Ama Griffon ölüyor. Evet o da kötü bir haber. Griffon ölüyor abi. Griffon'u can verin. Tamam. Tamam şimdi barikat yaparız. Gerçi canlarımız fullenir de abi canlarımızın fullenmesi de bir şey değiştirmiyor. Yani sıkıntı şey, adamlar çok baskılı geldikleri için mesela canımız full olsa da full çıksak da gece zor bir anda durumlar karışıyor yani. İnşallah bu video 20 dakikalık olur abi. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Madenciye niye verdin abi ya? Böyle havalı görünsün diye ver diyordum işte. Abi lütfen direkt saldırmayın. Sürünenler gelebilir ananız. Abi hemen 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 dur. Gel abi. Artı 45 artı 45 artık vereceğiz. Zaten Griffon'a çok böyle canı az olan yoktur herhalde. Madenci umurumuzda değil zaten, öyle söylüyorsun.
Tamam, Grifon'a bence bu kadar yeter değil mi arkadaşlar ya? Arkadaşlar atağa geçmemiz lazım. Zehirli zombimizin biri sürünüyor şu anda abi. Zehirli zombimizin biri sakat oldu. Fuck. Aha. Hayret, bugün yani bu çektiğim videoda dokundum yani istediğim kişi alıyorum direkt yani. Gerçi Stone Giant da var arada yani çok böyle bir Stone Giant'ta da kullanabilsek o zaman zor olur işte. Ondan aynen, yoksa o yani kolay olduğundan değil. Oh arkadaşlar. Bu arada what? Meleğimizin biri mi ölmüş? Vallahi meleğimizin biri olmuş, ölmüş ya abi. Adamlar abi var ya yani jet hızında adam öldürüyor ya. Işık hızında adam öldürüyorlar ya. Bir anda nerede benim meleğim ya? Dördüncü melek nerede? Gitmiş vallahi dördüncü melek. Ölmüş. Aynen öyle abi. Adam şey ölmüş. Kadın ölmüş yani. Melik ölmüş. Sen bir de geber. Zaten bunlar var ya bunlar ölmüyor. Baksana tüm orada onun üstüne yükleniyor anca ölüyor abi. Baksana ya. Bu nasıl bir şeydir? Bunu biz zaten kullanabilsek abi bayağı OP bir şey olur ama işte bize kullandırtmıyorlar çakallar. Ve 20 gece gider diyordum. Ve tahminlerinizi yazın arkadaşlar. Artık tahmin olayı kolay oldu. Biraz daha kolay oldu ama tahminlerinizi yazın. Bu arada kaç gece dayanır? Zaten ben demeden de yazdıysanız yani o öyle daha iyi olur tabii. Ben demeden ya ben yazın demeden yazdıysanız ne mutlu. Şimdi saldıralım abi. 53 adama düştük ya. 66 adamdık maksimum işte. Ordunun şeyi 66 adamdan 53'e düştük. Vay be. Sığır oğlu sığırlar adam bırakmıyor arkadaşlar. Neyse artık Spartanlığımızdan kayıp varmış. Ha zaten vardı aynen, bir tane öldü ya. O şu an oyun ilginç bir şekilde pürüz kasmıyor bakın şu an. İlginç. Keşke hep böyle olsa. İşte refleks buna deniyor. Anında Grifon'u seçmeyi bileceksiniz ve okçumu birini öldürdü ayı. Abi. Şu an tek güvendiğim 4 Stone Giant. Başka hiçbir şeye güvenmiyorum. Abo buradan da şeye gelmiş. Arkadaşlar valla büyüyü de kullanmak istemiyorum. Dur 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 şu. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya?
Ya ben bunu 2 video, 3 video yapardım ya. Vallahi kötü oldu. Ay böyle işin içine tüküreyim. Abi yok artık ya. Bunlar böyle uğraşıyor mu bunlarla ya? Haydi. O Stone Giant de orada tek başına kalacak. Zaten Toxic zombilerin hepsinin içinden geçmişler. Ha yok, buradalar. 2 3 ama abi ölüyorlar. Toksik zombiler de ölüyor. Arkadaşlar benim yapabileceğim bir şey yok. Adamlar içimizden geçiyor abi. İşte daha deminki video olsaydı çok güzel olmuştu abi. Daha deminki video olsaydı çok güzel olmuştu. Neyse arkadaşlar artık <clears throat> ne olur avantajı o şeyleri göstermemiş ama bu ordunun ne kadar gidebileceğini direkt görmüş olursunuz direkt bir videoda. Öyle olur yani. Bir yandan öyle güzel olur. Abi. Yok yok. Stone Giant'lar gerçi bu gece atlatacağız. Yüksek ihtimal ama. Ki hatta kesin atlatacağız. Belli abi, bitti. Abi şu hayır ya, ölmeyeydi iyiydi. Hemen önüme dönseydim. 21 gece ama bak 21 gece iyi bir şey yani. Yani iyi bir skor bence. Abi kılıçlıya ver. Şimdi takviye gelecek. Yani. Arkadaşlar 3 tane Stone Giant'ımız kaldı. Bir tanesi zaten öldü. Bir tane altın Sperton. Abi her şeyden bir tane yani neredeyse. Biz 50 zombi. Bir tane altın Sperton. 3 tane şey işte Stone Giant, 2 tane Merik. Abi adamların harbiden adamla Stone Giant'la ben seviyorum ama ya. Harbiden şu kaos güncellemesi geldi harbiden. Bence en büyük güncelleme kaos güncellemesi oldu arkadaşlar. 10 dakika oldu abi, baksana ya. Abi ama Stone Giant harbi bayağı güçlü. Adamların harbiden ayakları koksa. Stone Giant'ın ayakları kokuyor mudur bilmiyorum yani. Bilmiyorum ayakları kokuyor mudur bilmiyorum ama ayakları koksa abi Stone Giant'ın ayaklarının kokusuyla adamları öldürecekler yani. O derece güçlüler. Yani ama Stone Giant'tan yaptığı işi seviyorum. Yani gene iyi defans yapıyorlar yani, savunma yapıyorlar. O yandan iyi yani, yaptıkları işi seviyorum yani. 300 elmasımız boşa gitmiyor en azından. Ve ama yani adam öldü abi. Al aşağı ettiler Stone Giant'ı. Ve arkadaşlar iki Stone Giant'ın zombilere karşı kapışmasını izliyoruz abi. <laughs> Bir de bu video normalde 20 dakikalık bir video yapacaktım ama 20 dakikalık bir video yapmam ama abi, uğraşamam. Ama 20 dakikalık video yaparız arkadaşlar bir gün. Bir gün yapacağım abi. Bir gün 20 dakikalık bir Stick War Legacy videosu yapacağım. Ve arkadaşlar hepsini al aşağı ettiler. Oğlum bari ayağınız koksa da ayağınız kokusuyla adamları öldürseydiniz iyiydi. Bilmiyorum, belki kokuyordur.
Arkadaşlar takviye geldi ama takviye yani görüyorsunuz zaten yani takviyenin içinden geçiyorlar abi. Boom. 800'ü vurduk ama. Ve arkadaşlar Stone Giant'larımızı öldürdü adi herifler. Skor tablosu ananı satayım. Bugün mü? Bugün ne yapmışlar bakalım. 43, evet bugün en dayanan 43'müş. Sonra 40 dayanmış arkadaş. 43 dayanmış. Oğlum ben 51 dayandım yani. Ben 51, ben 60 da dayanırım da arkadaşlar. Aslında ben 1000 gecede dayanırım da onun bir taktiği var. Kyrider basarsanız böyle en az 8 sonra 10 tane falan, hatta 10 tane Kyrider basarsanız zombi modunda ölmüyorsunuz. Yani zombi modunun hile karakteri, hile birimi Kyrider yani onu söyleyebilirim. Neyse arkadaşlar o zaman videonun bakıyorsun bu videomuzda içimizden geçtiler. Yani videonun özeti o. Ama güzel aslında yani direkt içimizden geçmediler. Yani canlı yayından bıraktığımız gibi bir ordu değildi. Ben daha demin oynadım gösteremedim şimdi. Yani o anda bir şey var yani. Neyse ama gene de güzel videoydu. Yani video güzel en azından. Ve yapabileceğimiz pek bir şey var ya. Bu aklımda bir görev vardı. O görev oynayalım bakalım. Hemen o zaman hemen videoyu bitirmeyelim. Hemen abi. O görev kaçıncı görevdi acaba? Kaçıncı görev doğada görev ya valla. Giant Stone Giant bu hani Stone Giant geldi diye barikatın arkasından. O görevi bulabilecek miyim acaba? Bakalım arkadaşlar sizlerle beraber bakalım. Gerekse keserim. Kaç dakika oldu? Ama kesmeyeyim ya. Kesmeyeyim arkadaşlar boş ver. Kesmeyeyim zaten çok olmamış. Çünkü çok da olmayacak. Yani zaten isminden belli olur. Kyrider, Stone Giant, Baby ama bu değil. Bu görev zaten Allah'ın belası bir görev ve 45'miş. Açalım. İnsanına girelim be. Ne yapalım ki? Stone Giant'la Griffon'a kapıştıralım. Biz öyle bir kapışma da yapmadık değil mi? Ama bu video farklı video arkadaşlar. Bu video farklı video. O video, o zaman yarın, o zaman şöyle bir şey yapalım. Yarın hemen bir video daha çekeyim. Griffon'un Stone Giant kapışalım. Ama şimdi farklı bir şey yapalım. Ne yapalım şimdi? Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Kalokçularla Stone Giant'ı öldürmeye çalışalım. Kalokçularla Stone Giant'ı öldürmeye çalışalım. İlginç bir çalışma. Şimdi bir tane daha çıkarsak 3 adam zaten direkt 2 kale okçusu hazırda. Şimdi geliyor dedi. Geliyor bizim şey. Bu görev güzel ya. Bir tane daha çağır abi.
Şimdi 3, 6, 9, 12 tane adamımızın olması lazım. Yani sağ üstte 12'nin yazması lazım abi. Baştan bir öyle bir şey var. Şimdi 1, 2, 10 abi, tamam mı? Hemen abi, hemen biraz daha kazmamız lazım tabii. Tabana kuvvet abi. Tamam, geri çekilin abi, geri çekilin. Bir tane daha ben biraz daha kazayım da şimdi yetmez sanki, yetmeyecek zaten belli yani. Tamam, bu yeter. Tamamdır. Bitti gitti. Ama bunu bekleyecek miyiz? Hayır arkadaşlar, ben bekleyeceğim. Siz beklemeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, kırdı, en sonunda kırdı. Ben tabi biraz kılıçıyla bir tane kılıcı kontrol edip barikatı ben de kırdım ve bakalım arkadaşlar, Kale Okçular vs Stone Giant. Kale Okçular biraz geç sıkmaya başladı ama ya. Ben ne insane'de girdim ki? İlle insane'de girmek şart mıydı? Belki normalde de girebilirdik. Hatta ne belkisi. Normalde de girebilirdim yani. Hani niye insane'e gidiyorsam. Hard'da da girebilirdim. Bakalım yani ama zorlu bir savaş olmasını istedim. Vur abi, vur vur. Stone Giant vs heykel koruma büyüsü de yapabilirim şu an ama. Ama yapmak istemiyorum. Evet, açık ara farklı abi. Yenemiyoruz. Hadi bakalım şimdi ne yapacağım. Evet, Stone Giant arkadaşlar gerçekten heykelle büyük bir kapışma sergiliyor. Ve arkadaşlar Stone Giant'ın işinden geçtik ama heykel koruma büyüsü sayesinde. Ve evet arkadaşlar, Stone Giant'ı da bu şekilde yenmiş olduk. Neyse arkadaşlar, o zaman bakın bu videomuz arkadaşlar canlı yayından kalma ordumuzun ne kadar dayanabileceğini test ettik ve 21 gece dayandı. Bence gayet iyi bir rakam yani. Hani orduya göre gayet iyi bir rakam. Zaten çok okçusu olmayan bir şeydi, orduydu. Çok yani tamamen ataktif bir şeydi ama güzel bir challenge'tı gene ve bir tane challenge yaptık arkadaşlar sonra challenge'tı gerçi orduydu, onu challenge'a dönüştürdük şimdi ve bir tane Stone Giant'la işte Stone Giant tam da challenge denmez yani, hani kale okçularını bari bir şekilde yeniyor ama yani durduramıyor kale okçuları onlar ama <clears throat> onu heykel koruma büyüsü sayesinde Stone Giant'ı yendik. Yani heykel koruma büyüsüyle Stone Giant'ı karşılaştırırsak, kapıştırsak heykel koruma büyüsü yenebilirmiş. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz tabii videoya like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video, abi konuşmayı unuttum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.